E, çok farklı yönlerden çok pozitif aslında çıkarımlar yapabiliyorsun Vatan genelinde. Ben de Johnny'nin dediğine direkt yani imza atarım altına gerçekten.
İmza, kaşe, mühür, <laughs> baş parmakla parmak izi falan daha ne varsa yani.
İmza kaşe mühür gerçekten. Aynen tam öyle ya. Tam öyle bu arada dediği.
<laughs>
Bakalım şimdi ikinci karşılaşmanın seçim yasaklaması da başladı. Vatan yine kırmızı. <laughs>
Bakalım.
O zaten net ya, seri seri içi değişmeyen.
Ben, ben söyleyeyim onu, ben onu.
Yasaklamalar değişecek mi sizce?
Ama ben yasaklamalarda Vatan'ın herhangi bir şeyden rahatsız olduğunu düşünmüyorum. Bence onlar aynılarına devam ederler. Altmer bir şey değiştirirse değiştirir ki onlar da kötü yasaklama atmadı.
Ben evet.
Hani şey de diyemem.
Tercihler belki.
Tercihler evet değişebilir. Ben öyle bir şey bekliyorum.
İlk tercih Fanny gelmeyebilir mesela bu maç belki.
Ya gelirse de farklı oynanması lazım işte.
Evet.
Şöyle söyleyeyim. Eğer ilk tercih Fanny'yi
Aurora gitti.
Aurora direkt.
almazsan Nexus diyecek ki benim main ne? Siz bana nasıl atar yapıyorsunuz? Çekecek, o öyle oynanmaz, böyle oynanır mesajı verecek, daha
Böyle mi oyun?
Nexus'un da böyle olayları var bu arada
tatsız.
Var.
ya.
Yapar.
Yani
Var.
Yapar.
yapar bak. Başka hiçbir oyuncu yapmaz. Nexus kesin yapar yani.
Çok tehlikeli adam. Çok tehlikenin göbek adı yani.
Ben mentalitesini beğeniyorum onun ya o konularda. Kendine güveni olan bir oyuncu yani. Ee,
Tehlikenin göbek adı Nexus bak yani öyle düşün.
Evet. Aynen.
Bundan bir mantık.
Kaliteli bir delilik var Nexus'ta böyle. Hani o şeyi biliyorsun, o çılgınlığı biliyorsun yani adamdaki.
evet, kaliteli ama. Net net bu arada.
Bu arada direkt ilk maç ne seçildiyse bunları yasaklayın demişler yani.
Yasaklayalım. Bakalım bir de bunlar olmadan oynayalım nasıl olacak?
<laughs> Aynen. Tabii Roger Hylos şaşırtmıyor.
Moskova Alos. Evet.
Aynı yasaklamalar devam Vatan Game'de.
Ee,
Herhangi bir problem yok.
Burada Ruby belki düşünülebilir. Diğer taraf zaten çipi yasaklayacak.
Ruby'yi yasakladılar mı ilk maç ya? Şey yasakladı değil mi? Altmer yasakladı.
Galiba öyleydi.
evet,
Evet,
Yine sol
Link.
Altmer yasaklamıştı.
taraftan. Link gitti.
Link gitti. Link'i zaten asla bırakmayacaklar. O bence bariz.
E, Meta'da da bu kadar güçlüyken, Nexus da o kadar iyi oynuyorken bence hiç gerek yok şu anda açık kalmasına, özellikle Vatan'a karşı.
Tadımız kaçmasın Ali Rıza Bey gibi oluyor bir anda yani.
Evet, hiç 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 kaçmasın, ne gerek var? Ya da görmezden geleceğim diyeceğim de görmezden de gelemiyorsun zaten. Ee, onu aradan çıkarmaları iyi oldu ve Chip'le beraber geleneksel bir kapanış oldu kırmızı taraf için aslında.
Hmm, şimdi ne geliyor? Yine bir Fanny gelecek mi ki hiç sanmıyorum.
Bence gelmemeli şu anda.
Bence vazgeçtiler ondan yani.
Ya biraz daha böyle işte şeylere doğru kayılabilir. Zask falan açıkken Zask'a falan kayılabilir belki.
Bence Fanny abi bırakmasınlar.
Ne, öyle mi diyorsun? Ya Johnny de bugün var ya, Johnny ne söylediyse çıktı bu arada.
Abi Nexus alacak.
Bakın.
Abi bırakmamaları lazım. Çünkü şey Nexus alacak çok net bir şekilde bu maçta.
Tabii.
Ben gözlerinde o şeyi gördüm, ışığı.
Ben şeyi duyuyorum bu arada kulaklarda. Aa çek abi bana Fanny'i. <laughs> Hani bana Fanny al. Oranını atıp
Phoveus geldi.
Okey.
isme yazıyor. Ha.
Phoveus yasaklıydı bir önceki maçta.
Evet.
Doğru. Mavi taraftan yasaklanmıştı.
Şimdi tabii bir önceki karşılaşmada olan neredeyse Link dışındaki her şeyi yasakladığı için birazcık seçim yasaklamada değişmiş oldu aslında.
Garip oldu ya bu arada. Hani Aurora artı Moskov iki yasaklama ilk baştan gelince
Neden?
Ya ben Moskov'u mesela ilk yasaklama olarak görmeyi beklemiyor, beklemezdim pek.
İlk aşamada.
ben ilk turun sonundaki seçimleri çok merak ediyorum.
İlk aşamada. İkin...
İlk üçlüler
Merak ediyorsun değil mi?
Ama şeyi
belli olduğunda.
İkinci aşamada...
hatırlayın. <clears throat> İlk maçta ilk üçten almıştım Moskov'u.
Evet.
O yüzden önceliği olduğunu düşünerek yasakladılar.
Evet.
Hani şeyi anlarım.
İkinci aşamadan almış olsa siz ikinci aşamada yasaklarsınız ama açıkta bıraktığınızda belli ki rakip alıyor.
Hı hı.
Yine Edith. Gayet net. Ya bence bu da çok büyük problemdi. Onun da hani göz ardı ettiler gibi bakmıyorum
Ya,
Ay
ama
ya, ya.
ya Johnny abim ya. Vallahi artık Johnny abim diyeceğim bundan sonra yayında.
<laughs>
kolay gelsin.
Johnny abim ya.
Abi bu şey artık oyuncuyu tanımakla,
Johnny abim yani.
Aynen.
oyuncuyu tanımakla alakalı. Bu adam diyor ki şimdi sen benim Fanny'mi bana karşı oynayamadın, bak böyle oynanır.
Aynen.
Psikolojik üstünlük. Arkadaşlar playoff'larda karşılaşsalar mesela bunu hatırlatacak.
Evet. Evet.
Çok tehlikeli adam.
Evet, gerçekten öyle bu arada. Mental mindset tepede. Bakalım yani şimdiki tercih şansı da olacak burada. Ormancıyı almak isteyebilirler belki de. Ee, Altmer tarafı baktığımızda yine belki bir orta koridora bir tercih görebiliriz gibi gözüküyor. Yani Lunox geldi.
Yasaklanmıştı ilk maç. Açık kalınca aldılar direkt ama.
Yani burada burada tabii şey de yok. Aurora da alamıyorsun kendisini yaşatması için ve Julian.
Bu arada acayip bir dar alan hasarı var ya şu an.
Ve Gatot direkt geldi.
Şu ikisiyle beraber.
Hiç beklenmedi.
Ya bu çok tehlikeli bir ikili ya. Yani Edith artı Gatot.
Evet.
Ya Gatot böyle bir yumuşatıyor, bir topluyor.
Hı hı. Göğüs <laughs> aynen.
Edith de arkasından haydi hopluyoruz diyor. <laughs> Çok değişik bir combo. Çok da tehlikeli.
Kesinlikle öyle ve Ruby yasaklaması hemen e, onlar tarafından da geldi. Vatan Gaming Spor e, gayet iyi bir seçim yasaklama geçiriyor.
üç v beşlik bu arada şey var ya. Fanny de oraya geldiğinde. Şimdi ona baktım da sen de söyledikten sonra bir daha. İkisi zıplattıktan sonra mesela Fanny'nin ortaya daldığını bir düşünsene.
Böyle geliyor şeylerle
Aynen. Ya
Evet.
<laughs> uça uça.
Üç halat dönüyor bir şeyler böyle.
üç kişinin aynı yerde olduğu yere Fanny'nin bir daldığını düşün.
Ben düşünmek istemedim.
Mesela.
Uykum kaçtı.
O yüzden işte şey aldılar, Lunox aldılar.
Aynen.
En azından bir kişi kaçsın yani aramızda.
Hani <laughs> abi sen kaç hikayemizi başkalarına anlat diye öyle filmlerde yaşayan son adam.
<laughs>
O röntgen olacak birazdan. Ya tabii oyun bitmiş gibi de davranmayalım. Hala şeyi görmedik ama çok güçlü iki seçim gelmiş oldu. Şimdi son yasaklamalar özellikle burada taşıyıcı tarafına yine yönelmek istiyorlar. Ruby ilk turdan yasaklanmıştı. Şimdi ikiye kaldı.
Yani peki bir şey soracağım Johnny. Orta koridoruna yazdım Vatan tarafına, Zeyşn'e.
Hmm.
Orası biraz karışık geldi bana çünkü. Böyle net bir Valentina da yok.
Şey olabilir. Belki bir Vexana falan düşünülebilir.
Çünkü net bir Valentina da yok gibi geldi şu ana kadar e, bana.
Hı hı.
Tercih olarak.
Rakip ultiyi almalık diyorsun.
Hı hı.
Ben sanki Vexana'ya okey gibiyim ya.
Var mı? Bilmiyorum. Vexana okey gibi misin?
Vexana çünkü setup da hani böyle şey.
Oo tabii canım. E, Gatot'la Edith'in girdiği yere bir Vexana ulti gelse eyvah eyvah yani.
Ya aynen. Aklım okudun. Ya da Vexana ultiyle başlıyorsun falan gibi.
Olur. Evet kesinlikle. Ben genelde Vexana ultiyle başlamayı sevmiyorum abi oynayan biri olarak. Birileri başlasa da çok yakına giriyorsun çünkü çok geriyor beni genelde
Evet.
Evet.
yani.
Doğru.
Bir de o dehşete düşür.
Bir de sen ultiyi atana kadar atlayabiliyorlar ya genelde.
Evet, bir de o dehşete düşürmeyi de insanlık hali kaçırabilirsin.
Kesin biri biniyor tepene yani. Aynen.
Ben burada oynamıyorum. Ben kendi çapımda oynuyorum. O kaçarsa bir de eyvah eyvah.
Aynen öyle.
Başkaları başlatsın hocam.
Cloud gitti.
Saska çıktı bir ihtimal. Bilmiyorum alır mı şu dakika ama.
Ya Zas benim de aklıma geldi de o biraz daha böyle tempo yavaşlatıyor gibi hissettiriyor ya.
Evet çok... Ya ben başta geldi aklıma.
Artı mesela evet direkt Vexana net.
Vexana geldi evet. Net geldi. John abim bugün şey ya. <laughs> Bugün bundan sonra John
Kokuyor.
Ama şey ya, eyvallah kardeşim, sen de kardeşimsin o zaman.
abim diyeceğim. Evet John abim. Eyvallah abi.
Ee, belliydi yani çünkü taşıyıcın çok net ona oynayacaksın bu oyunda.
Evet. Hı hı.
Fanny'yi her yerden böyle ittirecekler. Bir de burada ikinci bir şey yapacaklar. Hani R X'te yedek taşıyıcı.
Hı hı.
Evet.
Yani şu seçilen dört tane kahraman aslında iyi oynanırsa beşinciye hiç gerek kalmayacak.
İyi, gerek yok. Evet.
Yani nişancısız da oynarsın.
Evet.
R X ne alacak ben onu çok merak ediyorum. Çünkü üç tane ban attılar.
Ya şey gidilebilir mi?
Yani artık hani Kerry yasakladın, Cloud yasakladın, Moskov yasakladın.
Harita gidilmez mi ya? Harita.
Ne? Harita mı?
Harita.
Harita açık. Harita da seçsinler bari şurada. Hadi onu da sal.
Olur bu arada Harit.
Olur ya bu takıma bence bayağı olur yani.
Aynen. Olur. Ama ne kalacak yani? Biz bu arada konuşmadık. Şimdi işler değişti.
Oo, Benedetta geldi. Benedetta.
Altın koridoru işini gel bir tartışalım. Ekşiye bak.
Evet. İşler çok kolay değil.
Bak Benedetta şöyle mi oldu?
Ha.
Lunox altına gitti.
Evet.
Benedetta tecrübeye gitti.
Phoveus ortaya.
O
Phoveus ortaya diye herhalde düşünüyorum.
Evet.
evet.
Ben de.
Tabii ki değişebilirler kendi aralarında hala rakipteki son tercihi görerek.
Biz o esnekliği mesela hiç tartışmamıştık. Beklemiyorduk da hatta.
Şeymiş ama lastik gibiymiş anılamam <laughs> yani, anladın mı direkt?
Evet evet evet.
Ya da Lunox ortada da kalabilir.
Benedetta gelince.
Yani duruma göre mesela Phoveus'u bir anda şey altına da atabilirsin.
Evet, Lunox orta. Altına mı? Aynen.
Evet.
Ya, o da bir ihtimal. Ya, Phoveus altına güzel olabilir. Bence özellikle bu kadar yasaklama atmışken
Güzel.
Harit geldi.
artı harita gelmişken aynen.
Abimin izindeyim
Niye
<laughs>
ya ben. <laughs> Abimin
fena olmasın? Abi sen
Eyvallah, eyvallah.
izindeyim ya.
rahat ol adam ya.
<laughs> Güzel güzel.
<laughs> Abimin izinden geliyorum evet.
Bu hep beraber el birliğiyle çözdük bu arada şey yasaklama
Çözdük evet.
Mevzuyu ya.
seçimi. Çok güzel oldu. Takım oyunu yaptık biz de.
Tam olarak öyle.
Bizim de bu kadar oluyor işte yani yasaklama seçiminde.
<laughs> Güzel. Ee, yani
Diyeceğim maça girdiğimizde o kadar kötü olmuyoruz ya genelde. Şimdi hakkımızı da yedirtme yani öyle.
beni tecrübeye yollamayın ya.
Siz benimle maça girmiyorsunuz ki, hep kendi aranızda oynuyorsunuz.
<laughs>
Ben hep haberlerini alıyorum.
Abi gelin ben full online'ım ya.
Evet.
Biz seninle oynadık ama beraber.
Direkt yani.
Abi beni tecrübeye yolladılar, ben gitmiyorum artık o yüzden.
Oynadık, oynadık tabii.
Abi tecrübe istemiyorum dedim her şeyin başında.
<laughs> Sinan saldı aynen o yüzden beni.
Tecrübe...
Tecrübeye de gideceğim, tamam.
Tamam, tamam.
Ha işte tamam ben geri geldim.
<laughs> Ama tecrübede Balmond falan oynarım yani söyleyeyim.
Buradayım. Çok iyi abi yeter sen git de.
Tamam. Tecrübe, ben altına geçerim.
Dönerim böyle.
Ben o zaman altına geçerim. Genelde Johnny altına oynuyordu çünkü.
Tamam ben ya değerli izleyenlerimiz bir yüzünüze bakarak söylüyorum. Dedim ki sadece tecrübeye gitmek istemem deyip
Ama her şeyi oynarım diyorsun ya sonra o çok sıkıntı.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
İşte.
Hepsini ez ve geç.
maça geçiyoruz o zaman. Hadi söz sizde değerli sunucular.
Adam şişti gider ayak ya resmen.
Söyleyecek hiçbir şeyim kalmadı çünkü.
Aa, şişerek gitti ya. Gerçekten müthiş ve günün son mücadelesi Altmer Vatan Game Esports'a karşı.
<laughs>
İki tarafta farklı güçlendirmelerden başladı. Bir tarafta mor, diğer tarafta kırmızı. Bakalım nasıl bir e, orman rotasyonu izleyecekler. Orta tarafta Kont'un canı bayağı bir azalmış. Röntgen'e de o arada son yetenek tutsa problematik olurdu. Hemen yenilenmeler basılıyor.
Ya şey korkutuyor beni ya. Gatot çok korkutan bir kahraman hakikaten.
Hı hı.
Sağ solu belli olmuyor çünkü. Gatot'un bir de taban hasarı da erken aşamada hani böyle şeyle falan oynuyorlar bunu bir de. Tecrübeye Hylos alıyorlar. Gatot Hylos yapıyorlar. Hylos alıyor, Gatot kafalarını atlıyor falan. Bayağı iğrenç bir combo. Ve oyunun çok büyük bölümünde de hasar yetiyor.
Aynen.
Korkutucu oluyor yani.
Şimdi Kont burada kendi ormanına doğru ilerleyecek. Nexus geldi. Tabii rakibin rotasyonunu biliyordu ama bu sefer birazcık daha geç kaldılar. Şöyle bir iki saniye erken gelse belki alabilirdi bile. O ihtimal vardı. Tiaru yengeci de çıkarttıktan sonra altın cebine indirecek ve hala dört değil. Burada dört olmaya çalışıyorlar. Nexus dört seviyeyi daha erken alan taraf. Tiaru'nun hala bir yerlerden X P toparlayabilmesi lazım. Şimdi orta koridora doğru devam etmişti. Ultisi gelecek ama Bloodfed yarı canın altına düşüyor. Üstünde hemen iyileştirme. Hayatta kaldı. Herhangi bir problem yok. İki tarafta skor bulamadı.
Mesela şeyi çok görüyorum. Ee, biz de arada çok konuşuyoruz ama çok fazla büyü gücü hasarlı kombinasyon. Oo, iyi hasar.
Oo, Nexus. Aman diyeyim.
Nexus çıkması lazım şimdi buradan.
Aynen.
Böyle çok büyü güçlü kompozisyonlar görünce işte dört büyü gücü oldu, işte dört şu oldu.
Bloodfed zıpladı. Yok.
Ya sıkıntı şu, özellikle büyü gücü kompozisyonlarının birazcık daha böyle ön planda olmasının sebebi e, büyü direnci eşyalar birazcık tırt. <laughs> Ya şimdi çok <laughs> yani
Abi çok iyi ifade etti. Bunu hemen e, dengeleme yapılırken gönderelim yani.
<laughs> ve
<laughs> Şey.
herkes de alamıyor. Yalnız burada Kont birazcık önde ama çıkacak, okey. Ee, herkes de alamıyor. O yüzden takımlar ve oyuncular bundan çok çekinmiyor. Bu, bu tür kompozisyonlar yapmaktan çok böyle kendini sakınmıyorlar.
Evet. Aynen öyle. Ve şimdi bu kaplumbağada acaba bir fight'a gidilecek mi?
Oy! O neymiş ya? Röntgen bir an kayboldu ekrandan.
O fight'a hemen girilmedi.
<laughs>
Oryx üst koridorda problem yaşıyor. Ekşi'ye karşı. Kont ve Tiaru başladılar. Kendi taraflarına çekmek istiyorlar. Savion geldi. Ve burada özellikle Vassa'ya dikkat etmeleri lazım. Kont'un görüşünü almış durumda. Bir pençe savaşı izleyeceğiz. altı seviyede bir Tiaru var ve Tiaru kaçırmadı. Diğer tarafta Röntgen orta koridorda geri çıkmak zorunda.
İyi iş.
Nexus yaklaşmadı bile. Ben belki hani halatlarla falan gelir son saniye e, modunda bakmıştım ama
Bu sefer ilk kaplumbağada kaza yaşamadı Altmer.
hiç takılmadılar.
Geçen maçta hatırlarsın bayağı tatsızdı.
Evet. Evet, evet, evet. O biraz problematikti. Alt koridor ittiriliyor. Ve yengece doğru devam edecekler. Takım arkadaşının da Tiaru'nun verdiği görüşe güvendi bu noktada Benedetta.
<laughs> Çok güzel duvar geldi yani. <laughs> Zeyş'ten bütün ormanı dolaşmak zorunda kaldı.
Ufak vakit kayıpları çaktırmadan.
İşte bunu yapınca ne oluyor?
Bloodfed.
İlk sen rotasyon yapıyorsun.
Hı hı.
Blosset kovalar, üst tarafta fight var derken orta tarafta da bir dive var.
Savion.
Sersemletme geldi. İki kişilik mükemmel ulti.
Oy, o nasıl kule altıymış?
Hedef alınamaz pozisyondaydı ama çıktığı saniye yaşayacak konumu yok.
Müthiş.
Bloodsweat ve Zeyş'ten düştü.
Bak.
Üst tarafta da Ekşi'nin kaybedildiğini söyleyelim.
O duvar o vakti aldı ya. Minyonlar kule altına girdi ya.
Evet.
O kuleyi tanklarken bir anda ne gördük? Kule altı. Yani aslında eğer önceden planlandıysa ki planlanmıştır. Profesyonel seviyedeki bir maç ve profesyonel oyuncular bunu yapabiliyor. Hakikaten çok böyle derslik bir andı.
Hı hı.
Gerçekten o kule altı çok kolay yapılamazdı ama kolay gösterdi Altmer.
Ya her şeyi iyi ayarlamak lazım aslında. Sen zaman zaman bahsediyorsun. İlk maçta mı? Ne zaman konuştuk? F F serisinde de bunun benzeri bir şeyler konuşmuştuk.
Hı hı.
Hani hem böyle minyonların çok iyi gelecek, hem rakibin eksik olduğundan emin olacaksın.
Hı hı.
Hem o tanklığı iyi dağıtacaksın. İlk kimin girdiği, son kimin çıktığı falan.
Tabii.
Bunlar müthiş geldi. Yine bir benzeri. Bir kez daha adeta bir replay izliyoruz.
O neymiş ya?
Tiaru. Yani neden burada Julian'ın yasaklandığını gösteriyor ve sonuçta getiriyor.
Nexus.
Nexus kombosu kesildi.
Nexus.
Son saniye konta doğru tekrar halatlarıyla beraber ilerleyecek ama skor yok.
Aa, kaldı duvarda. <laughs>
Arka taraftan gelen Bloodsweat de kendi ormanına doğru kaçmak zorunda.
Evet, Blastfet'te şimdi rakip buna salça olması ya biraz nöbet tuttu başında o turuncunun ama rakibin tabii ki farklı planları var. Gatot'un ultisi var mı? Yok. Hmm, burası oynaması birazcık sıkıntılı olabilir.
Aynen öyle. Şimdi Nexus o halat kaçtı ve Kaplumbağayı alır mı?
Halat, halat, halat.
Kaplumbağayı aldı aslında. Önemli olan şey bu.
Evet, evet, bayağı iyi iş.
Evet, müthiş çaldı. Rakibin üstüne doğru ilerlemek istiyor. Ekşi'ye şöyle bir ufak hasar verdi ama tabii Ekşi'yi eritmek o kadar kolay değil. O yüzden zorlamayacak. Ekşi de proxy'ye başlamış. Arix dikkatli olmalı bu noktada. Pek aynen emin değil girip girmemek konusunda. Çünkü arkasının dolu olup olmadığını bilmiyor.
Ne oluyor burada yalnız? beş kişi geliyor. beş!
beş geldiler. Arix'i hemen ayırdılar. Diğer tarafta Bloodsweat içeriye kaçmaya çalışıyor. Bir Gatot ulti.
Ulti!
Acaba sonuç getirir mi diye bakıyorum. Kont onu düşürdü.
Kule de düştü.
Diğer tarafta yani alt koridor kulesi alınıyor ama bu fight sanki Altmer'e yaradı.
Altmer. Yalnız Altmer'in bu maçta şu ana kadar yaptıkları kule altları nasıl kule altı atılır yüz bir. Yani hakikaten bunları böyle bir şey. Topla bir araya, koy YouTube'a, nasıl kule altı atılır profesyonel seviyede.
Aynen. Sıradan böyle dakika üç, dört otuz, altı, bir buçuk dakikada bir adamların net kule altı var yani.
Değil mi? Üçüncü kule altı oldu bu.
Evet evet. Ortada iki tur, bir tane de üstte işte. Ve Kont geri çıkmak zorunda.
<laughs> Cont'un yalnız bu Grow geçen hafta da çok sıkıntılıydı. Yine bela olmaya devam ediyor. İlk maçta belki takımı çok geri düştüğü için etkisini göremedik ama bu maçta yine yapacağını yapıyor.
Aynen öyle. Nexus çok rahat şekilde Savio'mu aldı. Bu tarz skorlara ihtiyacı var. O da farkında zaten. Minyon dalgasını temizleyecek. Kont Bloodfat'i görünce devam etmedi. yirmi beş saniye içinde çıkacak bir kaplumbağa var. Resetlemeleri gerekiyor koridoru.
Oo, kafayı attı.
Ve sersemletme müthiş geldi bu noktada. Bir acaba Skor gelir mi diye baktım ama hayır, erken çıkartılamadı. Ekşi çok hızlı şekilde düşürüldü. Arka tarafta Röntgen'i kovalıyorlar. Arix devam edemedi pozisyona. Yani iki oyuncunun erimeyeceği belliydi Nexus.
Ay ay ay.
Sert girdi.
Nexus.
Alatlar bir türlü tutmuyor. Tutmayınca da geri kaçmayı tercih etti.
Kuleyi aldılar.
Ama kule dediğin gibi çok rahatlıkla çıkartılacak ve Vatan Game için tekrar oyuna bir dönüş olabilir bu.
Ay ne yapıyorsun? Savion.
Zeyş'ten son saniye kaçtı.
Zeyş'ten çıktı.
Hayatta ama ne pahasına ışınını vermek zorunda kaldı.
R X, R X giriyor, R X giriyor. R X gidiyor mu?
Tekrar bir Julian pozisyonu arka tarafta Arix yaşadı.
Tıyarı düştü.
Deşini attı, Tiaru'yu aldı. İntikam peşinde bir Arix.
<laughs> Vatan bayağı geri düşmüşlerdi. Her şey bir önceki kaplumbağanın çalınmasıyla başladı. Orada çok önemli bir oyun yaptı Nexus. Ve burada da aslında rakibin başlattığı savaşta çok iyi savundular. Ve uzun vadede hem skor, iki tane skor hatta, hem de üzerine kaplumbağa geldi.
Hı hı.
Ve oyuna iyice döndüler. Aradaki altın farkı eridi.
Aynen. Zeyş'ten ilerlemedi henüz. Rakip ormana doğru tekrar hamle yapmaya çalışacaklar. Tabii oyunda bu farka dikkat etmeleri, birazcık daha saygı göstermeye başlamaları gerekecek Altmer'in. Şurada yani ilk maçta konuşmuştuk ya dakika altın muhabbeti. Altmer son iki fight'ı kaybetmese aynısını Vatan Game'e çekiyordu o muamelenin ama olmadı.
Evet.
Şimdi seksen saniye içinde tekrar gelecek bir Lord var.
İyi cevaplar verdi. Yani özellikle yani bir önceki savaşa geçtim. Bir önceki kaplumbağanın çalınmış olması Nexus tarafından böyle göz göre göre gelip böyle rakibin karşısında durup o pençeyi vurabilmesi ben çok önemliydi.
Aynen. Vasa bekliyor buraları. Acele edilmedi. Ya bir elli saniye boyunca ben kimsenin o kadar cesareti olduğunu düşünmüyorum. <laughs> Savaşa girecek.
Yalnız Nexus üçüncü eşyasına çok yakın.
Çünkü evet, tek hataya oyun biter. Nexus zaten altında bayağı bir önde. Sonradan iyi toparladı. İlk başta böyle bir sıkıntı olur gibi oldu ama son iki skor güzel geldi. Çalıda çok iyi pozisyon var. Tiaru zıplattı rakibini ama işte o rakip Vassa.
Yok.
O yüzden pek bir önemi yok.
Ona bir şey olmaz. Ona bir şey olmaz. Kritik hedefler burada Harit veya Vexana'yı yakalamak.
Hı hı.
Onları oynarsın da diğerleri çok mantıklı değil. Zaten Nexus'u ekranda görmüyorlar.
Nexus bu arada gidiyor. Sürekli bir yerlerden kaynak alıyor, base'e dönüyor. Bir yerlerden kaynak alıyor, base'e dönüyor.
Aynen aynen.
Nexus'un son aynen iki saattir yaptığı tek şey bu.
Feni yüz bir o da. <laughs> Yani.
Mesela gidecek, ortaya geldi, minyon dalgası. Üste gitti, minyon dalgası base. Üste gitti, hop Lord. Arada belki bir kırmızı falan. Ve Altmer başladı, umurlarında değil.
Evet.
Buraya gelebilecek pozisyonları yok.
Nexus'u
Nexus şu anda okuyamadı orayı. Birazcık gecikti mi acaba?
geldi, çalamadı.
Ama yetişemedi o konumda ve Pençe çok rahatlıkla Tiaru'da kalıyor, üstüne bir de Vasa skoru çıkartıldı. Şimdi Bloodshed ön tarafta tanklamaya devam edecek. Tiaru çok kolay bir skora dönüşürken Nexus geriye doğru çekilmeyi tercih etti. Ekşi arka tarafta sersemletilmiş olan R X'i bulurken Vexana ultiyi kesmeleri lazım. Ciddi miktarda hasar çıkartılmıştı. ikiye iki bir takas bence Altmer için gayet mutluluk verici.
Ama Lord'u kaybettiler.
Evet.
Lord Pardon, Altmer almış Lord'u.
Şey, yo Altmer aldı zaten aynen.
Aa pardon.
Ben vatana diyorsun sandım.
Yok yok, ben bir an şeyi aldı gibi gördüm orada. Doğru doğru. Nexus çalamadı dedim hatta.
Yok yok hayır hayır. Çalamadı. Aynen.
Ben de kendi kendime outplay oldum şu an.
<laughs>
<laughs> Kendimi outplay ettim ya, bravo bana.
Aha.
Evet, üstten geliyor ama ne kadar etkili bir Lord olacak orası bilmiyorum.
Valla bence iki kuleye kadar yolu vardı. Orta koridoru hiç ayarlayamadılar ya.
Ya şeyden ötürü, savaşarak aldıkları bir Lord olduğu için süresini ayarlamak çok zordu o pozisyonda.
Hı hı. Aynen.
Minyon dalgasını... Evet ya, bir önceki po- maçta hatırlarsın. Böyle Vatan o kadar rahattı ki Lord alırken ölçtü, biçti, dakikasını ayarladı, öyle aldı.
Her şeyini evet çözdü. Bir kule ben altın da düşmesini bekliyordum. Tabii oraya Nexus gidince alt taraf tutuldu. Ee, yani Lord avantajı bir nokta bir K. iki üç görmek e, hayaldi Altmer için. Gerçek olsa bayağı mutlu olurlardı. Derken şimdi düşüyor. bir nokta altı. Güzel.
Yalnız hani Nexus dört sıfır olmasına rağmen Tiaru da çok iyi para kasmış. Yani sekiz bin beş yüz altın.
Hı hı. Oo, Tiaru! Abi biraz daha övsene Tiaru'yu.
Ya <laughs> üzgünüm ya Tiaru.
Açık daha övmek ister misin?
Vallahi özür dilerim ya.
Tiaru ile ilgili söyleyeceklerim varsa.
Yanlışlıkla oldu.
<laughs>
<laughs> Ya işte sunucu laneti böyle bir şey.
Tiaru da çok iyi kastı. iki saniye sonra gri ekrana bakıyor. <laughs>
<laughs> Insta nazar.
Insta nazar. Ee, tabii Lord avantajını da bence birazcık açmak lazım. Ve artık bu arada Lord avantajının kapanması gerekiyor gibi hissediyorum. Onu da detaylandıralım. Yani neye denk geliyor? Takımların Lord aldıktan sonra taşlaştır da geldi.
Blast Blade. O neydi? Dümdüz öldü.
Skora döndü. Random bir kill.
Yani Saviom'a gitmek ne kadar mantıklı?
Ee,
Haritadan sürekli yok olan, taşı olan bir Saviom. Orada yalnız kont kont kont.
iyi ayak oyunu yaptı da hasar çok rahat çıkacak orada. Kimde kalır ki? R X'te kaldı. Saviom üzerine doğru kovalamak istiyor. Pek mantıklı bir karar değilmiş gibi hissediyorum. Çünkü desteği yok.
Evet, bu maç sanırım biraz çılgına bağlayacağız gibi. Hatalar da geliyor. Bir sonraki Lord çok şeyleri gebe olabilir.
Hı hı.
Nexus, Nexus herhalde full eşya oldu ya. <laughs>
Bir rejicim varsa bir eşyaları alalım. Bence bir eşya eksiği vardır. Yani bir dediğim hani bir yarım eşya falan kalmıştır üstünde en son. Aynen. Şimdi bitirecek onu da.
Yani az kalmış.
Ki Tiaru da hiç geride değil. Yani bu iki oyuncu da altın olarak müthiş noktalardalar. Yani onu e, takip ediyorlardır yüksek ihtimalle. Tiaru oyunun son kısmında pek etkili olmadı ama oyunun erkeninde çok öne geçtiği için kafa kafaya vuruşabiliyor.
Altman'ın hemen başlaması lazım, çekmesi lazım. Haritada çok fazla kaynak var. Ee, Nexus o kaynakları şu an sömürüyor.
Hı hı.
Ya Lord'a git vur.
Evet.
Aynen.
Ya da farklı bir plan kur ama farklı plan kurulmadı. Vassa Bloodsweat'le beraber yaklaşmak istiyor. Şimdi içeride zıplatacaklar kendisini. Nexus içeriye doğru girdi. Çok yüksek miktarda hasar var ama ardından devam ettiremediler pozisyonu. Bloodsweat arka tarafa doğru ultiyle beraber mükemmel sızdı. Üç oyuncuyu birden tepede tutarken Vassa kontra almış. Zej'den hayatta kalmayı başarıyor ve taşlaştırın ardından Arix kaçabilir mi diye bakıyorum.
R X!
Üzerinde hopladı, zıpladı ekşi. Yine de o son hasarı veremedi. Nexus fight'ta, çalıda skor arıyor, bulamıyor. Sersemletme etkili değil.
Lord.
Ve Lord burada Altmer'e gidecek. Nexus çalmazsa.
Ama bir dakika, pençe yok, pençe yok, pençe yok. Çok riskli.
Aynen. Nexus çalmazsa ki o da gelmedi.
Nexus belki pençesinin olmadığını bilse orada deneyebilirdi.
Hı hı.
Ya burada çok güzel vakit kazanıyor bu arada Bolasfet. Üzerine üç buçuk diyeceğim burada. <laughs> Birisi yarı can.
dört de sonradan geldi yani.
Ama arkada esas bir canavar var. Yani hoplayıp zıplayan ekşi hayat zindan ediyor vatana. Ve orada bayağı vakit kazanıyor. Nihayetinde pozisyonu bu sefer Altmer kazandı. Ve Lord ikinci defa onlar için hücumda.
Evet. Röntgen düşmüş. Bloodsweat'ten gelen bir kill. Ee, büyük ihtimalle ikiye bir pozisyondu sanırım.
Aa.
Vassa da yanındaydı. Alt koridorda. Röntgen tabii orada ne yapıyordu onu tam olarak göremedik pozisyonun başını.
Asla bilemeyeceğiz bunu, biliyorsun.
Evet.
Artık bu sır olarak kalacak. Bütün bu sezonun sonuna kadar Röntgen'in orada ne yaptığını kimse bilmeyecek.
Bu kadar söyledin ya. Rejyon alıp bence replay'e koyacak bu arada. <laughs> Nexus sıkıntıda. Ve geri çekildi Savio. Alt koridor kulesini rahatlıkla alabilirler. Orta taraftan yine gelen bir minyon dalgası baskısı var. Üst tarafta artık ikinci Lord da gelince kule düştü sonunda.
Bir zahmet.
İki Lord anca bir kuleye denk geliyor. Bu sefer Lord avantajı üç K. Konuşmuştuk. Gayet iyi bir fark.
Evet. Gayet güzel.
Hı hı.
Ama oyun hala kopmadı. Yani bir tarafa tamamen gitti diyemeyeceğim. Tek bir savaşa bakar. O savaşta kim daha iyi yapacak onu göreceğiz.
Hemen şeyi söyleyelim. Şu Lord avantajını az önce açıklayamadık. Belki bilmeyen izleyicilerimiz vardır. Lord'u aldıkları saniyeden diyelim ki işte dakika on beş otuz, birazdan açıklayacağım. Sanırım yine pozisyon yok. Tiaro kovalanıyor.
R X.
Arix ultiyi aktifleştirdi. Nexus pek istediği bir hedef değil ama madem aynen girmedik savaşa ben de bir Akdeniz alayım diyor.
Kış tacı. Hero'dan.
Ee, Lord'u aldıkları saniyeden bu dakikaya kadar takımın altında ne kadar öne geçti. Yani iki bin beş yüz altın Lord'dan sonra Vatan Game Esports'a göre fazladan kazandılar demek bu.
Evet.
Toplam iki bin beş yüz altın kazandılar demek değil. Fazladan kazandıkları altın miktarı.
Lord güç oyunu aslında bu. Lord'dan ne kadar fazla güç kazandınız, ne kadar altın kazandınız.
Hı. İşte kuleyi düşürdün, kulenin altını, kırmızı, minyon, tabii her şey.
Rakipten bir kişi düşürdün.
Kampları kestim falan hepsi ekleniyor. Oh.
O sıkıntı olabilir. Tiaru geri kaçacak Kont'la. Riske atılmadı. İki oyuncu uzaktı çünkü.
Her şeyleri var iki takımında. Yani eksik bir şey görmüyorum.
Bence kaybetmekten korkuyorlar şu an.
Normal olarak. Hayatın özetini geçtin şu an. <laughs>
<laughs> Bu da öyle bir yayın yani.
Evet, arada bir dersler.
Sırrını verdim mi hayatın?
Ve bir sonraki Lord artık kopma anı olabilir. Çünkü o Lord hem güçlü olacak hem de iki takım da kendini tamamen adayacak gibi. Bir tek Fanny sağda solda takılabilir. Onun haricinde herkes gelmek zorunda oraya.
Bloodfed önde. Yarı cana kadar düşürüldü. Bu fight'tan önce tabii risk ne olursa olsun.
Ne oldu? Bir dakika bir dakika orada birbirine girdi. İki oyuncu evet. Okey. Nexus çıktı. Bir an için Julian'la ekrandan Fanny'nin birbirine yaklaştığını gördüm.
Savion. Arix kovalıyor bu arada. Taşlaştır geldi onun üzerinde. Nexus arka taraftan destekti ama hedef alınamaz pozisyondaydı.
R X! Düşmedi!
Doğduğu saniye Savium'u çok rahat alacaklar. Röntgen birazcık derinlerde kaldı.
Hala düşmedi!
Arix yaşamaya devam ediyor ama son saniye burada dokunuş Röntgen'den gelecek.
Düştü sonunda.
Nexus geriye doğru kaçarken Röntgen'i tekrar bir yetenek göndermesi lazım.
Birebir şu an.
Halatlar tuttu ve pozisyondan çıktı. Zeyş'ten bir can ışından ama yeterli mi?
Röntgen!
Tabii ki yeterli. Diğer tarafta havaya savrulan isim Bloodfed olacak. Kovalayan isim ise Ekşi.
Fanny geliyor.
Çok sert geliyor. Döndü, hasar verdi. Ekşi kışkırtmasını kullanacaklar onun üzerinde. Tiaro hala hayatta, alan hasar verebilmesi lazım ama etkili değil bir türlü. Nexus oraya buraya sağa sola yirmi tane belki halat gönderdi.
Nexus kaç halat attın?
Ölüm mü sonu diye bakıyorum ama ölümsüzlüğü bile devreye girmedi. üç oyuncu yerde, sadece Arix yok. Lord'a gidebilirler.
Evet yani Fanny biliyoruz zaten. Çok hızlı ulaşacak. Kontor'da şimdi bakıyor orada Lord'u bozabilir tabii ki iyi bir duvarla. Ama bakalım yetecek mi? Ay Lord bozulmuyor.
Yok, devam. Devam.
Kendisi bozulacak mı? Durdurdu.
on beş K bağışıklık varsa arka tarafta Nexus bir can dikkatli olması lazım bu noktada pençe savaşına girebilir mi acaba diye bakıyorum.
Durdurdu. Savion!
Savion Zeyş'ten aldı. Altmer'in aradığı pozisyon acaba bu mu?
Lord resetlendi.
Vassa ölümsüzlüğü burada aktifleşmek zorunda, kovalamaya devam ediyor Ekşi. Nexus bir can kaçtı halatlarıyla beraber.
Nexus düşecek mi? Lord!
Bloodfed dayanıyor, kışkırtma geldi, kışkırtma çıktıktan sonra Ekşi Bloodfed'i alacak ve on üç bin canda bir Lord var, kimsenin umrunda bile değil bu.
Ekşi! Çünkü savaşmak çok güzel.
Ama Vatan Game Esports üç oyuncu kaybetti ve Altmer orta koridor veya üstü ittirse oyunu bitirebilir.
Aynen öyle. Savion şimdi geliyor. Takım arkadaşları da yakında o bir an önce düşüyor. Lord'u mu alsak? Lord'da kalan bir Tiyoru var. O da vazgeçti. Bırakın Lord'u bitirelim dediler. Enden geleni yapıyor şu an Nexus ama yetecek mi?
Altmer
Hayır. Yalnız R X!
galibiyete.
R X! R X çıktı.
Minyon yok.
Minyonları aldılar.
Minyon dalgası yok. Nexus giremez, giremez, giremez. Minyonları temizledi.
Lord'a gidiyorlar. Lord'a gidiyorlar.
Lord'a dönüyorlar. Alt koridoru alamazlar mıydı ya? Onar saniye varmış gerçi, orada yok. Öyle bir pozisyon olmayacaktı.
Nexus çalar mı?
Dener mi?
Yani bir şey söyleyeyim mi? Bu maçın hakkı o. Uzasın diye söylüyorum.
Aha, durdurdular.
Nexus biraz erken girdi.
Görüşü aldı.
Yarıcan yirmi K. Nexus devam edecek mi pozisyona? Ölümsüzlüğü var.
on dört.
Deneyebilir. R X görüşü verdi. on bir arka tarafta Zej'den.
on bir.
iki.
altı iki.
yüz on dokuz.
Da!
yüz on dokuz can.
Çalamadı.
Tiaru alıyor burada ve Ekşi geri çekilmek zorunda. Bu Lord Altmer tarafında üçüncü Lord'u da aldılar.
Ne maç oluyor be. Ne maç oluyor. yirmi dakikaya gidiyoruz. Gitarist.
Yani
Çıldırırsın.
abi kapanmayacak böyle giderse. Verilen hasara baksana.
Herkes çıldırdı. Bir önceki pozisyonda bitebilirdi, bitmedi. Yani şimdi çok zorlu bir savunma çünkü çok güçlü bir Lord gelecek ve hep beraber saldırıya geliyor Altmer. Bu Lord'un etrafında toplanmak mantıklı diyor.
A- Artık şu minyon dalgasını bir ayarlasınlar. Artık şu minyon dalgasını bir ayarlasınlar.
Bence Lord'la hücum, boş ver minyon dalgası. Lord'la hücum etseler bitirecekler. Lord'un etrafında çok güçlüler.
Diyorsun bakalım. Geldiler. Vassa yarı cana indirildi. Vassa eridi yok oldu.
Vassa düştü.
Umurlarında değil başka kimse. Blosfet tek başına arada ve artık Altmer için bir beraberlik demek bu.
Çok temiz.
Zeyş'in elinden hiçbir şey gelmeyecek. Son yeteneklerini gönderiyor. Nexus içeri girmek istiyor ama bütün bunlar olurken Lord Base'e vurdu ve Altmer bir birlik eşitliği yakaladı seride.